Şimdi bir salavat-ı şerife size rivayet ediyorum. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Cuma gecesi on kere okunuyor. Şimdi biz Perşembe Cuma bağlayan da zaten on kere bir cemaatle yapamazdık da. E, onu e, yazdım ilk olarak, onu beyan edeyim size. Bir de Perşembe ikinden sonra var. Onu bir defa yazmıştım, ön yazılardaydı. Perşembe önde o doksan beş doksan altıda Allahümme Rabbe şehril haram vel meş'aril haram vel rukni vel mekam ve rabbel hilli vel haram elâ akrik Muhammeden minnis selam sallallahu aleyhi ve sellem. Bu garanti Perşembe akşama yakın, ikindiden sonra akşama yakın, cuma gecesi girmeye yakın okunursa mutlaka ulaştırılıyor sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Bu özel. Şimdi bir müjdeli rivayet var. Önümüzde cuma gecesi var. Bu cuma gecesi hiç olmazsa ömrümüzde bir kere yapalım ya. Cuma gecesi yapalım. İnşallah yaparsınız. On kere kısa. Men kâle leyletel cuma aşra merrat. Cuma gecesi on kere derse, mümkünse biraz erken, yani akşam namazından sonra, yani yastan sonra da olur, gece de olur ama bu hadis-i şeriften anlaşılan akşama, yani güneş batmasına batar batmaz o arada okunsun. Ya daimel fadli alel beriyye, ya basital yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hadihil aşiyye. Manası burada sayfa doksan altı, derginin son sayfası. Derginin son sayfası. on kere okursa keteballahu azze ve celle elf elf hasene. Allah ona bir milyon sevap yazar. Ve mehanu elf elf seyyiye. Bir milyon günahı varsa siler. Ve rafa'ala elf elf derece. Bir milyon derecesini ahirette yükseltir. Feyzâ kâne yevmul kıyâme zâhame İbrahim el halil fî kubbet. Kıyamet günü mahşerde de cennette de İbrahim Aleyhisselam'ın kubbesine, özel cennetteki makamında onunla arkadaş olur. Komşusuna bak. Onun için çok büyük müjdedir. Bu salavat-ı şerifeyi de on kere efendim okuruz inşallahurrahman.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berakatuhu. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Rabbimizin lütfuyla sizleri böylesine feyizli ve bereketli bir vakitte, rahmetin kapılarının ardına kadar açıldığı bir akşamda selamlıyor, hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum. Bugün sizlere maneviyat dünyamızın güneşi, alimlerimizin göz bebeği, Cübbeli Ahmet hocamızın hususi tavsiyeleriyle nakşettiği bir salavat-ı şerifeyi takdim ediyoruz. Hocamızın o eşsiz, ruhani ve kalplere huzur veren sesiyle bu kutlu salavatı on defa dinleyecek ve feyzine nail olacağız inşallah. Şimdi bu salavatın faziletini anlatırken hocamızın şu müjdesini hatırlayalım.
Cuma gecesi bu salavatı on kere okuyan kimseye Allah Teala bir milyon sevap yazar, bir milyon günahını siler ve bir milyon derecesini yükseltir. Kıyamet gününde ise İbrahim Halilullah'ın cennetteki kubbesinde onunla komşu olur. Düşünün ki bir kulun Rabbine yöneldiği bu kısa salavat ile hem dünyada rahmete kavuşması hem de ahirette İbrahim aleyhisselam gibi bir nebi ile komşu olması ne büyük bir ikram, ne eşsiz bir lütuftur. Öyleyse gelin bu geceyi gafletle değil, ibadetle geçirelim. Dilimizde salavat, gönlümüzde muhabbet, yüzümüzde secde nuru eksik olmasın. İşte bu müjdeye nail olmak için şu aziz salavatı hocamızın dilinden on defa dinleyeceğiz. Ya daimel fadli alel beriyye, Ya basital yedeyni bil atiyye, Ya sahibel mevahibis seniyye, Salli ala Muhammedin hayril verabis seciyye, Vafir lena ya zel ula fi hadihil aşiyye. Bu salavat, Allah'ın sonsuz lütfunu, rahmetini ve bağışlamasını talep eden bir münacattır. Ey mahlukat üzerine lütfunu daim kılan, ey ihsanlarıyla iki elini açan, ey şerefli mükafatların sahibi, yaratılışça insanların en hayırlısı olan Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem salat eyle. Ey yücelik sahibi olan Allah'ım, bu akşam vakti bizi bağışla. Şimdi sizleri muhterem hocamızın ruhani sesiyle on tekrar halinde icra edilen bu salavatla baş başa bırakıyorum. Kalbinizi susturun, ruhunuzu dinleyin ve bu eşsiz salavatı ihlas ve muhabbetle tekrar edin. Rabbim kabul buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ya daimel fadli alel beriyye, ya basital yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hadihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye, ya basital yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hadihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye, ya basital yedeyni bil atiyye, ya sahibel mevahibis seniyye, salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem.
Sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basital yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basital yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basital yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basital yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basital yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basital yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye. Ya daimel fadli alel beriyye. Ya basital yedeyni bil atiyye. Ya sahibel mevahibis seniyye. Salli ala Muhammedin hayril vera bis seciyye sallallahu aleyhi ve sellem. Veğfir lena ya zel ula fi hâzihil aşiyye.